Tamam.
Şimdi üçüncü.
Biz üçümüz, onlar iki.
Tamam.
Tamam oğlan. Haydi savunma, ben ortalarda durayım.
Hayır.
Çalım atmadığım için dikkat.
yirmi birde biter. yirmi bir. Atacak.
Aa. Her yerim ağrıyor benim ya.
Tel çıkıyor yanda. Arkada çizgi. Tamam. Yanda tel.
Tamam.
Bir.
Yakın savunma. Vermen lazım.
Ha, hadi.
Çek.
Kalk.
Nice.
Oo, çok iyi.
Again, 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 again.
Hoppa. Çok iyi ya. Oraya ben bak şuraya.
Sıfır.
Ah. Bitti değil mi?
Tel çıkıyor. Tele yeri sıktı. Sıktı abi. iki sıfır. Ha.
Evet.
Easy. Easy.
Bir daha.
At geri. Ah.
üç.
Üç.
Aha.
Ulan.
Be. Sorry. Hey.
Üç sıfır değil mi?
Evet.
Üç üç.
Yok ya.
Hadi be.
Daha iki sıfır.
Dışarısı iki sayılıyor.
Bizimki üç, üç, üç kişiyiz ya.
Dört sıfır. Kaç arkadaş?
Nasıl, dışarıdan mıydı?
Çek saydım bunu.
İçeriden ya.
Evet, üç sıfır.
Dört oldu şimdi. Beş.
Dört oldu. Niye içeriden dedik?
Ha. Ben dört, iki diye pardon.
Akraba alıyor mu?
Yok.
Beş. Shit.
Hadi alın mı?
Bravo rebound.
Bizde.
Okay, okay. Easy. Beş sıfır.
Beş sıfır.
Atacak. Tek.
Oha ya.
Okay. Güzel.
Senden çıktı değil mi?
Ha bacak. Play, play.
Sizde çakmak var mı?
Yok ne yazık ki abla. Maç yapıyoruz.
Oha ya.
Altı.
Yedi. İki attı abi.
Yedi.
Ha yedi mi?
Yedi.
Beş. Ya ortada dur ya da savunma yap. Bizim mi acaba?
Ha yok şey.
Ha.
Abi ısınmam.
Ha.
Tamam.
Ben çok kayıyorum.
Come on! Gir be. Ne güzel gitti herif ya. Yedi sıfır. Yavaş oyna, dikkat et. Shoot.
Allah Allah. Şuna bak.
Nice, nice.
Peki.
Geldi.
Atarsın.
Kim?
Güzel güzel.
Çok şey bomba, bombayla atamıyorum.
Devam.
Ah.
Yedi sıfır.
Evet.
Atar mıyız?
Hadi. Ah, yedi bir.
Sonunda.
Çılgın, hadi. Shoot.
Ya ah.
Bravo.
Devam et, devam et. İçeride, içeride. Önüne bak.
Aa.
Ah.
Süper top.
Oo.
Oo, easy.
Bir.
Pardon, kusura bakma.
Güzel bravo.
Değil.
İyi yani. Yedi bir.
Yedi bir.
Play, play.
Aa, güzel.
Bak.
Dokuz.
Yay!
Dokuz bir.
Nice. Finally.
Oy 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 oy. On bir bir. Tarihi fark.
Başladı. Çek yaptık. Hey.
Bravo. On iki bir.
Çek verdim. Okey, okey, devam.
Faul.
Yok yok, faul yok. on iki bir.
On iki bir.
Blok.
Ah.
İki. Abi boş yok hadi.
on dört bir.
Aldım ben.
Oyna.
Nice be.
Ah.
On dört bir.
Yok artık ya, bu kadar da olmaz.
Block.
Atar. Hadi bir daha.
Oh, bravo.
Yok ya. Patates.
Shit. Thank you.
Girmedi.
Come on.
Allah Allah. on altı bir. Hadi. Onurumuz için. on altı bir mi oldu?
Play. on yedi. Block.
Gol.
And one.
Basket var.
on yedi iki.
Evet, basket.
<laughs>
Nice. Dört.
Allah şükür ya. on yedi dört mü?
Dört.
Comeback mi geliyor?
Gelir, gelir.
Birlikte.
Hop, faul oluyor bu.
Five. Easy bro, easy.
Ayağım.
Only four points, you know. Other team. Four.
Yok arkadaş.
Aha. Nice. Shoot.
Yüz beş.
Beş. On yedi beş. Seventy five. Son dört sayı.
Şunu düşün. Güzel. Savunma.
On sekiz. Play. Come on.
on sekiz beş.
Sorry. Yay. Yedi.
on sekiz yedi.
Play.
Pardon.
Deliksiz. <laughs>
Gereksiz girdi ama. Açtım atlarız.
Ya.
Ne çalıyor?
Nice. On sekiz yedi.
Az. on sekiz yedi mi?
Yedi.
Yok.
Yedi yedi.
yedi.
Ya bu da girmesin artık ya.
on dokuz yedi.
Güzel.
Son.
Ben alayım, sen biraz serbest al.
Son sayı abi. on dokuz değil. yirmi yedi oldu.
Ha yirmi. Bravo.
Olur.
Okey.
Sağ ol abi, iyisin.
Şimdi takım değiştirelim.
Olur.
Biz Vlad'la olalım.
Olur.
Siz de üçünüz olun.
Olur.
Değil mi?
Ha, siz de öyle üçünüz.